Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün arkadaşlar uzun süredir Brawl Stars videosu çekmiyordum. Arkadaşlar, ben kanalla uzun süredir ilgilenmediğim için kusura bakmayın. Bugün arkadaşlar iki tane video atacağım. Bu video 5 dakikalık olacak, diğer video da 5 dakikalık olacak. Arkadaşlar bu arada başka oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ve yakın zamanda da bir tane kulüp oluşturacağım. Kulübe katılmayı unutmayın diyorum ve hemen geçiyorum ilk maça. Arkadaşlar, bu arada adınızı GOKYLO YouTuber yazın, yapın. Bu arada arkadaşlar, YouTuber'ı büyük harflerle yazacaksınız. GOKYLO'yu yazdıktan bir yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra boşluk bırakıp YouTuber yazıyorsunuz büyük harflerle. Çekti beni ama ölmem ben. Bak. Arkadaşlar, bu arada kesinlikle adınızı böyle yapın. Çünkü bana Sandy çıktı. Sabah bu isimli. <clears throat> Arkadaşlar, bu arada başka karakterlerim yok. Başka karakterlerle oynamayalım. Sadece Sandy ile kupa kasalım. Bu arada ben arkadaşlar Sandy'yi 500 kupa yapacağım. 4-5 güne kalmaz yaparım herhalde. Çünkü zaten oyunu aşırı oynuyorum. Ama derslerimi de tabii ki de çalışıyorum. Arkadaşlar, ilk Sandy çıktığında şok olmuştum. İlk defa efsanevim çıkmıştı. Ondan sonra ah be, ulti attık yanlışlıkla. Sonra aradan 5 ay sonra benim bir tane hesabım vardı Sandy'li, o hesabım gitti. Aradan 5 ay sonra bir tane daha hesap açmıştım. Ve hesabı açtığım ilk gün Crow çıktı. O hesap da gitti. Sonra arkadaşlar bir tane hesap açmıştım. Zaten Dark Best.
O hesapla ne kadar videolar çektim bilemezsiniz. Arkadaşlar o hesap da gitti. Geçen ay. Ve ben de sabah sabah diyorum, dün bu hesabı açtım. Ve sabah Sandy çıktı. Efsanevi çıktı. İkinci defa Sandy çıkartışım arkadaşlar bu benim. Hayatınızda siz hiç efsanevi çıkartabildiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Win'imizi aldık. Bence efsanevilerin en iyisi Spike, sonra Sandy, sonra da Crow. Amber bence en kötüsü bana göre. Arkadaşlar daha Rosam yok. Rosam. Sandy çıktı. Efsanevi. Neyse çok abarttık. Sonuçta bu hileli bir resim olduğu için çıkabilir. Arkadaşlar kromatik de çıkar inşallah bana <laughs> yakın zamanda. Açgözlülük yapıyorum biraz ama. O yük benim. Sen var ya sen. Öldür El Primo onu. Gel bakayım sen. Bizim yükümü çalmak neymiş? Görürsün. Abicim beni bir bırak. Allah Allah. Ben ne yaptım sana ya? Arkadaşlar bugün bu arada 5 video Tövbe estağfurullah. 2 video atacağım. Uzun süredir video atmıyordum. Bu yüzden bugün 2 video atacağım. Bu arada arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen alalım yükümüzü. Arkadaşlar bu arada bu son maç olsun. Çünkü bir daha video çekeceğim için zaman ayırmam gerekiyor. Sıkıştı. Öldü. Aldım. Üstüme atlayacak. Menzili hızlı da olsa almıştım. <laughs> Çok komik. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Zaten bir tane daha video atacağım. Beklemede kalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.